Merhaba dostlarım, hepinize hayırlı günler. <clears throat> Bugün çok yeni birden fazla ürünün e, sizlere göstereceğim. Sadece bir ürünün tanıtımını yapacağım. Diğer ürünlerin sadece geldiğini zamanla e, bunların e, videolarını çekerek sizlere ulaştıracağımı bildirmek isterim. Şimdi arkadaşlar e, For-x marka bir de Jameson marka e, farklı, kullanışlı, özel birkaç ürün geldi e, stoklarımıza. Bu ürünlerin e, ilk başta neler olduğunu söyleyeceğim. Sonradan e, bir tanesinin tanıtımını yaparak videoyu sonlandıracağım. E, arkadaşlar ilk ürünümüz e, For-X'in yeni ürünlerinden bir tanesi. E, iki girişi, yani iki çıkışı, iki amfi çıkışını on iki amfi çıkışına çeviren bir aparat e, yaptı For-x. Gerçekten çok profesyonel, ağır, oturaklı, güzel bir cihaz. Yanlış duymadınız. İki girişi, yani şöyle söyleyeyim, iki amfi çıkışını on iki amfi çıkışına çeviren mükemmel bir cihaz. Daha sonra yeni bir tane işlemcisi geldi For-X'in. Gördüğünüz gibi altı yüz seksen D S P her araçta kullanılabilir. Profesyonel bir cihaz. Ee, yanında e, modülüyle birlikte. Ee, onun dışında devam ediyoruz. Universal Bus Control, her amfide, her e, cihazda kullanılabilen universal bir bas kontrol yapıldı. Cihaz e, mükemmel gerçekten. Ayrıca cihaz e, aracın voltajını da gösteriyor. Yani amfinin voltajını da gösteriyor. Öyle bir güzelliği de var. Bunu da daha sonra tanıtacağız. Ee, onun dışında iki G A amfi kablo seti çıktı arkadaşlar For-X'in. Gördüğünüz gibi iki G A amfi kablo seti. Yani e, tosuncuk, yani öyle bir ağırlık. iki yüz elli amper sigortası var. Ee, daha sonra devam ediyoruz. Ee, Jameson'un arkadaşlar e, bunu bana çok soran oluyordu. O yüzden gelir gelmez hemen almak istedim. dört kameralı kayıt cihazı arkadaşlar. Aracın dört farklı noktasına yerleştireceğiniz kameraların kaydını tutabilen bir cihaz. Ee, bu da gerçekten çok güzel bir cihaz. Bunun da tanıtımını daha sonrasında yapacağım. Dediğim gibi her videoda hepsini gösterince hani biraz e, yarım yamalak oluyor. Hepsini sırayla e, profesyonel bir şekilde tanıtımını yapacağım. Şimdi gelelim e, cihazımıza. Arkadaşlar bugünkü cihazımız bu. E, For-x imzalı iki amfi çıkışını on iki amfi çıkışına çeviren, bakın üstünde gördüğünüz gibi hepsi hani on iki kanal mevcut. E, açılıp kapanabilen, gain ayarı yapılabilen, e, kendi e, tetikleme, yani artı eksi bağlantısı bulunan tam profesyonel bir R C A çoğaltıcı. Yani buna e, R C A distribütör diyorlar. Hani buradaki maksadı çözemedim ama ben size direkt söyleyeyim. Bu R C A çoğaltıcı arkadaşlar. Daha önce bunun e, biri üç yapan cihazını Forex çok satmıştım. Bu daha profesyonel, daha üst düzey bir cihaz. Bu e, iki amfi çıkışını on ikiye çeviriyor. Yani tek amfi çıkışlı bir teybe, özellikle Android multimedyalarda ya da tam profesyonel <clears throat> teyplerde ama amfi çıkışı az olan teyplerde, araca çok sayıda amfi takmak isteyenlerde kesinlikle kullanabileceğiniz üst seviye bir cihazdır. Ee, hani çıkışlar bölündükten sonra, yani ikiyi on ikiye böldüğü zaman güç on ikiye bölünmüyor arkadaşlar. Ona göre bir sistem var içerisinde. Yani şöyle düşünmeyin, işte iki amfi çıkışını oraya altı tane Y bağlayıp on iki yapmak gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bu mantık yanlış olur bu cihaz için. Ee, onu söyleyelim. İki çıkışı on iki yapabiliyor. Kendi gain ayarı var ve e, artı eksi ve R A M'le birlikte tetiklenebilen bir cihaz. E, dokuz volt R C A çıkışı mevcut arkadaşlar. dokuz volt R C A çıkışı mevcut. on hertz ile yirmi iki kilohertz arasında e, voltaj verebiliyor. Araçlar, arabalarınız için, taksileriniz için, on iki volt olan araçlar için kullanımı mümkün bir cihaz. Kesinlikle tavsiye ederim. Gerçekten e, kullanabileceğiniz güzel, yani R C A çıkışını minimum e, şeyle, zayiatla diyeyim, çoğaltabileceğiniz güzel bir cihaz. X Q yüz on iki R C A koduyla çıkıyor cihaz. Ee, ilk başta da söylediğim gibi iki amfi çıkışını on iki amfi çıkışına çeviriyor. Gördüğünüz gibi hepsi sağlam. Yani gerçekten, e, cihaz üzerinde güzel bir çalışma yapılmış. Ben gerçekten çok beğendim. Sabitlenebilen bir cihaz. E, bağlantı kısımları da güzel. Gain ayarı yapılıyor, yapılabiliyor olması bu, e, ekstra çok güzel bir detay olmuş. Yanında, e, sabitleme vidaları, garanti belgesiyle birlikte tam teşkilatlı bir kutu şeklinde sizlere ulaşıyor. Ürünün kutusu da bu şekilde arkadaşlar. E, kutusunda da gerçekten iyi çalışmalar yapılmış. Güzel bir, e, tasarım olmuş. E, özellikleri de zaten dediğim gibi arkasında yazıyor. dokuz volt bir R C A çıkışına sahip. Güzel bir ürün. Sizlere tavsiye ederim. Bu videoda sizlere tanıtacağım cihaz buydu. Ee, diğer cihazların tanıtımı da sıradaki videolarda yapacağım arkadaşlar. Ee, bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Ee, daha sonrasında Universal Bus Kontrol, işlemci, dört kanal kayıt yapabilen kayıt cihazı, iki G A kablo seti gibi ürünleri daha sonraki videolarımızda bunun tanıtımını yapacağız.
Ee, sizden ricam kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım. Allah'a emanet olun. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın dostlarım.